Hızlı, dop dolu ve gündemi belirleyecek röportajlarla dolu turumuz gelecek ekranlarınıza. Özge Ulusoy evleniyor mu? Hande Erçel kimden kaçıyor? Aleyna Tilki kime sinirlendi? Tüm cevaplar haberimizde.
Özge Ulusoy milyonluk teklifi kimden aldı?
Yüzükler güzel.
Hande Erçel hangi soruyu duymamak için kaçtı?
İyi akşamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Çok yorgunum, kusura bakmayın.
Ece Mumay evleniyor mu?
Düğün provası gibiydi.
Magazin turu başlıyor. Şarkıcı Alper Erözer'i görüyoruz Nişantaşı'nda. Model sevgilisi Abigail'le alışveriş turundalar. Hanımefendi biraz utangaç.
Herhalde yazı kız arkadaşından ayırarak geçirdin bütün yazı.
Yani çok karışık geçti yazım. Bir oradaydım, bir oradaydı, o farklı yerlerdeydi falan. Ama eee, bir şekilde yine buluştuk. Yani evet, bana güzel enerji veren insanlarla beraber olmayı seviyorum. İyi hissettiriyorlar.
Biraz utangaç galiba kendisi.
Evet, eee, daha önce hiç kamerada şey yapmadı.
Nereli? Evet.
Kameranın karşısında durmadı. Eee, çok şey tutuyorum onu da. Gizli tutuyorum yani. Hep.
Dünyaca ünlü Black Eyed Peas grubu konser için Türkiye'ye geldi. Havalimanı tarzları bile çok iddialıydı. yirmi dört saatlik bu ziyarette ismi açıklanmayan bir milyarderin yatında söylediler şarkılarını. Yüzünde sıfıra yakın bir makyaj, siyah sade elbisesi ve eli kolu dolu şekilde çıkıyor karşımıza Özge Ulusoy. Bir hazırlıklar, bir heyecan var beden dilinde. Az sonra detayları açıklayacağız ama ayakta çok beklettik güzel modeli, bir merhaba diyelim kendisine.
Müsait oldukça mahalle turuna çıkıyorsunuz herhalde. Böyle alışveriş modu.
Evet, e, böyle iadelerim vardı. Biraz ufak tefek kozmetik falan alışverişlerim vardı. Böyle olunca ben sürekli sizi görüyorum tabii ama aslında ya insanlar buraya çekilmek için geliyorlar ya da biri çeker mi diye, benim için normal günlük çıkışım olduğu için gene de dikkat ediyoruz biraz.
Eller kollar sadece alışveriş poşetleriyle dolu değil, dövmeler de artmış sanki.
Çok sevdiğim erkeklerin isimleri var. Babam, erkek arkadaşım ve yeğenim. Kalbime yakın olsunlar diye.
O da ne? Gördüklerimiz doğru mu yoksa? Herkes dövmelere kanalize olduğu için detayı fark etmemiş olabilirler. Hemen görüntüyü geri saralım da bizim gördüğümüzü siz de görün. O devasa taş bir pırlanta mı?
Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya.
Evet, doğru gördük. Özge Ulusoy'un sağ parmağındaki kaldırım taşı büyüklüğünde bir pırlanta. Birine fırlatsa baş yarar, güneş gözlüksüz bakılsa kör eder, kıskananların uykusunu kaçırır. Faruk Çolakoğlu beklenen teklifi yapmış demek ki.
Yüzükler güzel. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler. İnşallah, çok teşekkürler. Her şey yolunda.
Nazar değer diye Özge Ulusoy koşar adım kaçıyor. O söylemedi ama biz söyleyelim. Faruk Çolakoğlu'nun Özge Ulusoy'un parmağına taktığı tek taşın değeri bir milyon lira. Güzeller güzeli Hande Erçel saçlarını savura savura gamzelerini göstere göstere geliyor. Hande Erçel elinde bir buket çiçek, yüzünde gülümsemeyle koşar adım ulaştı arabasına.
İyi akşamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Çok yorgunum, kusura bakmayın.
Bu hızın sebebi belliydi ama o malum sorudan kaçamadı tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Çok
Beyaz eşofman takımıyla gecenin karanlığında parlayan Aleyna Tilki'nin yanına gidelim.
Haline gelecek. İyiyim.
Hali mi yok, neşesi mi yok Aleyna Tilki'nin bir türlü anlayamadık. Önce ışıkları kapattırıyor, sonra acelem var diyor. Oysa sever magazincileri Aleyna. Ne oldu kuzum sana?
Ben çok mutluyum. Herkes neye bakarsa onu görür. Ee, ben de yani kalbimi açıp baktığım zaman hep güzel şeyler görüyorum. Sıkıntı yok.
Çok mutluyum diyor ama yüzünden düşen bin parça. Sohbet ettikçe anlıyoruz sıkıntıyı. Meğer Mor ve Ötesiyle yaptıkları Yaz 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 şarkısına gelen tepkilere içerlemiş.
Biri senin hakkında kötü konuşmak isterse ardındaki kötü şeylere karıştırmaya çalışır. Ama biri senin hakkında iyi şeyler konuşmak isterse iyi taraflarından bakar yani.
Aleyna yazmış bir kenara söylenenleri, eleştirileri. Serdar Ortaç'ın efsane şarkılarından bir albüm yapıldı malumun. Dillere dolanan o şarkılardan birini de Aleyna Tilki söyledi. Mor ve Ötesiyle yaptığı çalışmanın aksine büyük beğeni aldı bu performansıyla.
Güzel oldu. Bayağı içime sindi. İki senedir çıkmayı bekliyordu zaten. Doğru zamanda çıktı.
Sonbahar geldi ama Ağustos giderken sıcağını geride bıraktı. Şöyle bir havuz başına gidelim de azıcık serinleyelim. Ece Mumay'ın sesiyle de kulağımızın pasını silelim.
Havuz başında püfür püfür söylüyor şarkılarını. Geçtiğimiz günlerde yaptığı doğum günü partisinin yorgunluğunu atmaya gelmiş buralara genç şarkıcı.
Nasıl doğum gününüz?
Gayet güzeldi. Böyle şey gibiydi, düğün provası gibiydi. Yani sevdiğim herkesi bir arada görme şansım oldu.
Bugün şok üzerine şok yaşıyoruz. Düğün hazırlığı gibi oldu doğum günüm diyor Ece Mumay. Biz sevgilisini bile bilmiyorduk. Nasıl atladık biz bu detayı?
Şimdi çok şükür selamı var.
Özel hayatınız nasıl gidiyor? Onu soralım.
<laughs>
Demek enişte tanıyor bizi. Selam bile yollamış.
Özel hayatım gitmiyor. <laughs> Nasıl gitsin? Baksana oradan oraya koşturuyorum.
Gidemiyor değil mi? Ondan sordum, bu kadar işin arasında gitmez bence de.
İmkansız yani. Ben annem babamı göremiyorum. Yani özel hayatlık hiçbir şey kalmamış.
Meğer bizi trollüyormuş Ece Mumay. Düğün provası, enişte selamı derken kuyumcuya nikah için çeyrek altın almaya gidiyorduk, yoldan döndük. Magazin dünyasının en uyumlu, en munis, en sessiz sakin çifti aynı sahneye çıktı.
Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito.
Güzeller güzeli Gökçe Bahadır'la on parmağında on marifet Emir Ersoy Bodrum'da mini bir konser verdi.
When I walk, I'm an Englishman in New York.
Gökçe Bahadır sahneye bir çıktı salına salına. Biz endamı yeter diye düşünüyorduk ama ünlü oyuncu sesiyle de şovunu yaptı. Bize de ağzı açık şekilde onu izlemek kaldı.
Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay hoppa şinanay.